Arkadaşlar Uras As'ın yepyeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bugün arkadaşlar Colette açacağız. Ayrıca mega kutumuz, rozetimiz falan var arkadaşlar. Burada da yeni kostüm almamıza az kaldı yani. Kötü Colette alacağız arkadaşlar yakın <laughs> kötü.
Kötü.
Arkadaşlar kötü Colette alacağız yakın bir zamanda. Bu arada yanımda Arda var. Tekrardan hoş geldin aga.
Hoş buldum.
Hatırlıyorsanız Arda geçen sefer bana Gale'ı çıkarmıştı. Teşekkür ediyorum tekrardan. Öncelikle Colette'i alıyorum aga.
Al.
Bismillah.
İyi.
Aga hayırlı olsun aga.
Alakomora. İyi.
Senin Colette'in var mı?
Ben gidiyorum abi.
<laughs> Aga be. Çocuğun Brawl Pass'i bile yok. Aga sen mega kutuyu aç.
İyi. Alakomokora. Aha altı çıktı aga.
6 yazdı. Lan.
Bak bence yok.
Aksesuar verecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Tera.
Onunu babanı. Tara çıktı lan.
Kardeşim ana baba ayıp oluyor yalnız ama. He.
Kanka önce Gale'ı çıkardın, şimdi Tara'yı çıkardın. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar çok fazla tepki vermedim çünkü sen de bekliyordum açıkçası. Rozet'i sen alacak. Neyse büyük kutuyu da sen aç.
İyi.
Senin elin uğurlu aga.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, aga be.
İyi.
Oğlum. Bir şey, arkadaşlar öncelikle Arda'nın kupa sayısına bir bakalım.
Kardeşim hesabıma kışkırtma çektiğin için kupam çok yüksek.
Arda'nın hesabına kışkırtma yapmıştım arkadaşlar. Tam burada görüyorsunuz 15.703 kupası vardı. Onu ben kaç?
İyi.
15.166'ya kadar düşürdüm.
Geri.
Arda'nın hesabı 15.166 kupa arkadaşlar. İki karakter çıkardık. Arda'ya geçeceğim büyük ihtimal ve hedefimiz sıralama. Öncelikle şuradan bir bakalım. En çok kupa.
O 31 karakter. Oh my god.
Kanka önce Colette'le mi oynayalım, Tara'yla mı? Bu arada arkadaşlar iki senizleri videoyu like atmayı unutmayın.
Colette oynayalım bence.
Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Arda'nın da kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlara koyacağım. Önce
Yorumlara koymazsa bile Doktor Andor yazarak gidebilirsiniz.
aynen arkadaşlar güzel bir kanal var. Aga şu an çıkmayan çok az bir karakter kaldı.
Böyle.
Genie falan var.
Kardeşim maşallah hesap maxlandı.
Aga galiba Mr. P bana çıkmamayı yemin etmiş. Colette çıktı abi. Mr. P yok daha. Tara'yla mı oynayalım, Colette'le mi?
Aga bence ilk Colette oynayalım.
Aynen öyle kanka.
İkiye Colette ile atalım. Bir seneden sonra Tara'yla da.
Öncelikle şu kötü <laughs> kötü Colette'e bir bakmak istiyorum abi.
Mükemmel.
Bunu açtığım zaman efsane olacak. Çünkü güzel <laughs> yeni Türkçemiz.
Götü.
Neyse abi ben Colette aldım. Hesaplaşma mı girelim, savaş topu mu?
Tek hesaplaşma girelim aga bence.
Aynen öyle. Bakalım.
Bakalım. İyi.
Colette'i de çıkardık yani. Bugünler de mi nasipmiş?
Nasip de varsa.
<laughs> Abi ben şöyle.
Nasip de varsa Mr. P de çıkacak arkadaşlar.
Aynen öyle. Burada Poco var abi, biraz sıkıntı ha. Aga öldüm.
Oğlum ölsen nasıl yaşıyorsun?
Ultiyi bassam alırım aslında.
Ulti ne boka yarıyor kanka?
Aga birazdan göstereceğim. Oğlum şu an noob'lara karşı yeniliyorum.
İyi.
Şu yükü aldığım zaman oyun büyük ihtimal bende olacak.
Kardeşim sen de noob olduğu için, noob olduğun için.
Kullanamadım. <gasps> Aga bu ne?
O ne?
Jackie geliyor. Salak çalıda bekliyor.
O ne lan öyle?
Aga ben bir daha kutu biriktirip sana açtıracağım hepsini. Senin açtığın kutudan illa bir şey çıkıyor aga.
Kardeşim geçen videoda Gale çıkardık, itaat ettin.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Tekrardan Arda'yı çağırdım ve arkadaşlar bize Tara'ya çıkardı.
Lloyd.
Bu arada arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. Bir saat içinde başlıyor maç. Biz de onun için video hızlı çekmeye çalışıyoruz. Sizler de hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazabilirsiniz.
Normalde savaş topunda falan yani derbi videosu çekecektim ama çekecektik. Teknik sorunlardan.
Aynen. Aynen arkadaşlar, teknik sorunlardan dolayı.
Lloyd. Kesinlikle.
<laughs>
<laughs>
Bu arada ikimiz de Fenerbahçe'yiz arkadaşlar. Galatasaraylı olan varsa alınmasın. Güzel maç olur umarım. Abi şuradan. Bunun adı ne lan?
Neyin adı?
Şu çıkan şey.
Enerji içeceği. Enerji, enerji, azıcık da sinerji.
Koşuşa bakar mısın?
Telif hayırlı olsun.
<laughs>
<laughs>
Lan nerede bu oğlum? Enerjinin etkisi bitti. Aha orada. Abi 10 yük nasıl? Aha internet. TTNet sunar.
Evrenin en hızlı interneti.
Evet şöyle. Aa yeni emojiyi koysaydım keşke. Neyse abi. Ben ilk eli aldım aga. Bakalım sen ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım? Bu seni hiç alakadar etmez. Bu arada şimdi rütbe falan atlıyoruz ya.
Evet.
Onların da şeyleri geliyor.
Aynen.
Jetonları. Artı olarak altın etkinliği var. Ondan altını da yükselir.
Şimdi yenilirsen oha diyeceğim sana.
Oğlum bu ne biçim karakter lan?
<laughs>
Alan Bokora.
Ha. <laughs>
<gasps> İnternet ananın aı.
Ya yazıklar olsun kardeşim. Noob'lara karşı öldüm.
Artı 0. Eksi 0.
Tamam bir daha gir aga.
Ya. Bıktık ya.
TTNet sunar.
<laughs>
Aa, aga niye tek? Neyse hadi, hadi, hadi gir. Konuşmayı unuttum.
Beyler bu arada iyi. Beni arkadaş ekleyip videoma çıkmak isterseniz Aydın burada.
Hadi aga gir. İnşallah kazanacaksın bu sefer.
Amin kardeşim.
Hiç umutlu değilim ama olsun.
Kardeşim ben maçta giyeceğim formayı delleyeceğim. Ellediğim her şey uğurlu oluyor.
Formaya büyü yaptık arkadaşlar. Fenerbahçe kazansın diye.
Ah tüpçü.
<laughs>
<laughs>
Barley'i alırsın artık aga.
Ya aga o kadar ping var ki.
İnternet kötü olsa bile alırsın. Ya aga nasıl?
Mucuk.
Lan ultiyi bassan alırsın.
Ye.
<laughs>
Lan ibne.
Oğlum sen bir daha oynama lan, bu ne?
Aga internet mükemmel olduğu için. Artı 2 oğlum.
Tara'yla mı oynayalım, Colette'e devam mı?
İki elde terör oynayalım bence.
Aynen iki elde Tara oynayalım arkadaşlar, sonra videoyu bitireceğiz. Tara'yla ilk defa oynuyorum. Bir tek sende oynamıştım.
Bu arada 31'in anlamını bilenler yoruma 31 yazsın.
Evet arkadaşlar, Hazreti Adem'den gelenler artı bir. <laughs> Bakalım Tara bakayım.
Kardeşim niye böyle dedin şimdi, linç yiyeceğiz YBC'den, Laz'dan, Lord Enzel'den, PU'dan.
Hayda. Onlar kim la?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Aha. El Primo gelişe bak.
Bu kimin primosu bu?
Oğlum bu tam bir geri zekalı.
Senin gibi kanka.
Ayıp oluyor.
<laughs> Boom.
Az.
Zınk.
Oğlum niye orada bekliyorsun lan? Hadi bakayım. Aa, bul geliyor.
Red Bull kanatlandırır.
Kanka niye öyle dedin şimdi? Telif yersek.
Kardeşim olan sana olacak ve bu beni ilgilendirmez.
Lan senin yüzünden öldüm kardeşim. Neyse aga sen de bir el at.
Benim ne suçum var abi?
İnşallah kaybedersin. Çok ciddi bakıyorsun.
Sana ya ama. <laughs>
<laughs>
Oh my god. Daryl abimiz yargı time. Lan İbne oradaki kutuları alsana. Aha çaldım bir tane. Ağla lan.
Daryl alamazsan gözüme gözükme.
Daril.
Daryl.
Daril. Evet arkadaşlar, siz de büyü yaptırmak istiyorsanız 0534.
<laughs>
<laughs> Bir tane büyü 90 lira.
Az sıçtın. Vallahi sıçtın.
Zınk.
Helal olsun. Beklemezdim.
Eyvallah.
Kaç? 6 4'müş lan.
Kardeşim ben buradan emojimi koyacağım. Sonra bu ayıyı keseceğim. Sonra bunu alacağım. Sonra Nita'ya satacağım ve öleceğim. Zınk.
Bayağı öldüm. Gaza gidip ölsün.
Tamam abi.
Şaka şaka lan ölme.
Gideceğim lan, bana ne?
Gideyim mi lan?
Hesaplaşmaya kaldım.
Bana.
Sen Allah be. Şimdi bak oradan 1000 canla kaç.
<laughs> Ya kardeşim hayallerim 200 canlı oradan çıkmaktı.
<laughs> Güzel video olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum kardeşim.
İnşallah oğlum kutu açamıyorsun. Oğlum zenginim ben.
Maşallah kardeşim.
O 15.000 kupada mega kutu açıyorum. Belki bir şey çıkar lan.
Zengin Bural.
Arkadaşlar umarım güzel video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Arda'nın kanalına abone olabilirsiniz. Şu an konuşacak bir şey bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, sizi seviyoruz. Bay bay.
Kapışıyor.